Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifam kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de bugün platonik olan aşıklar için niyet ediyorum bir bakım yapmaya. Bakalım platonik aşıkların hayatlarında neler oluyormuş, onları neler bekliyormuş, genel hayatlarındaki enerjilere bakacağız. Bakalım şimdi sizi kartlarımı ben önceden seçtim çünkü size fazla zaman kaybettirmemek için. Çünkü biliyorsunuz bunlar hep zaman kaybettiren şeyler. Önceden ben halletmiş oldum niyetimi alıp. Bakalım neler var. Su beşlisiyle açtık. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Demek ki affedemediğiniz geçmişten gelen e, olaylar var. Belki geçmişteki aşkınızı unutamadınız. İşte bütün bu affedemediğiniz şeyler gelecekte de size yansıyor. Değnek kraliçesi, şimdi siz ne istediğini bilen, otoriter, kendinden emin bir insansınız. Muhtemelen de bir dişi enerjisiniz. Yani ben izleyen arkadaşlar şu anda tahminimce hep kadın olan arkadaşlar. Çünkü kadın enerjisi yansımış. Değnek kraliçesi var burada bir tane. Yani ne istediğinizi biliyorsunuz siz. Hani geçmişte de e, bir şeyler canınızı sıkmış. Bir şeylerden hani bir pişmanlık yaşamışsınız. Bir hata yapılmış size ve siz hala bunu unutamıyorsunuz. Hani biz platonik aşklar için baktığımız için belki eskiden yaşadığınız bir kötü aşk acısı falan varsa belki aklınız hala onda olabilir. Çünkü şu an siz değnek kraliçesisiniz. Yani otorite, söz, hakimiyet sizde. Hani bir ilişki yaşarsanız diyorsunuz ben kontrol etmem lazım. Benim istediğim gibi olacak diyorsunuz. Çiçeklenen bolluk var. Tabii bu kadar kendinden emin bir insanın, kendinden emin bir kadının, bu kadar kendinden emin bir kadının zaten e, maddi durumunun da bolluğun bereketinin de e, gelmesi normal. Siz zaten bir bolluk içerisindesiniz. Her şeyin farkındasınız. Yani sizin kalbinizi beni dinleyen arkadaşlar hiç kimse gelip de boştan yere çalamaz bu saatten sonra. Siz çünkü geçmişte belli başlı deneyimlerden geçmişsiniz ve bunun artık her şeyin farkındasınız yani. Bir gecelik değil, daha kalıcı ilişkiler istiyorsunuz. Ne istediğinizin farkındasınız. Ayakları yere sağlam basan bir insansınız ve ayakları yere sağlam basan bir aşk istiyorsunuz. Bakalım. Bayağı ilginç çıktı. Ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Ha, siz artık mutlu, huzurlu, böyle ayakları yere sağlam basan ilişkiler istiyorsunuz. Hani bu ilişki size hem bolluk, bereket getirsin hem, hem de yani huzur, bolluk, sevgi, aşk getirsin. Yani daha önce yaşadığınız kalp kırıklığı gibi olmasın istiyorsunuz. Beni dinleyip ne istediğinizin farkına varırsanız arkadaşlar, farkındalık güçtür. Ee, ona göre insanlar hayatınıza çıkmaya başlar.
Hani burada zaten zamanda artık her ne yaşadıysanız bayağı bir canınız yanmış, kalbiniz kırılmış. Yani perişan bir hale düşmüşsünüz eskiden yaşatılan bir durum yüzünden. O yüzden ama artık bunu hani şifalandırıyorsunuz. Ve e, ilahi kaynak, kader size diyor ki artık yeni bir başlangıç zamanı. Hani eğer platonikte böyle gözünüze hani çarpan, hoşlantı duyduğunuz, içten içe böyle sevdiğiniz, hayranlık duyduğunuz birileri varsa bu size ilahiden verilen bir fırsat. Yani kaderinizde var olan bir fırsat. Ve şifayla birlikte geldiği için güzel olacak. Size bolluğu, bereketi, huzuru, aşkı, aradığınız o mutluluğu size beraberinde getirebilecek bir ilişki. Aklınızda biri varsa platonik olarak o kişi doğru kişi, yani onu bilin. Beni izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ateş Kralı verdi. Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik. Odaklan, odaklan, odaklan diyor. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Bir insandan tavsiye almanızı gerektiren durumlar olabilir. Çünkü siz mutlu bir aile yuvası istiyorsunuz. Söz, nişan, düğün, dernek, ciddi bir şeyler istiyorsunuz. Yani ciddiyetle, hani ailelerin de bileceği, her iki ailenin de tanışıp bu işi ciddiyete bağlayacağı bir ilişki istiyorsunuz. Çünkü siz altın tutan kadınsınız. Maddi, manevi siz ayakları yere sağlam bir basan bir insansınız. Ve para gücünüz de beni izleyen arkadaşlar burada gayet yerinde. Siz herhalde belki iş kadını olabilirsiniz. Yani zengin olabilirsiniz. Hali vakti yerinde ve ne istediğini bizi gayet iyi biliyorsunuz. Yani size artık hiç kimse gelip de şey yapamaz. Böyle yanlış yapamaz. Siz ne istediğinizi biliyorsunuz. Maddi manevi güç sizde. Yani hani neyin olduğunu bildiğiniz için artık tembellik ediyorsunuz. Ya diyorsunuz olsa da olur olmasa da. Hani aklınızda birisi var zannedersem ama siz onun için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben zaten değerliyim ki. Ben zaten yeteri kadar değerliyim. Maddiyatta maneviyatta ne istediğimi biliyorum. Her şeyin farkındayım. O yüzden de yani acele etmeme gerek yok diyorsunuz. Yani aklınızdaki kişiden bir teklif bekliyorsunuz. Toprak Kralı, cömert, profesyonel, sorumlu, pratik, başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Siz her kime platonik aşıksanız o insan doğru insan. Size bir fırsat, bir teklif sunabilir. Haberiniz olsun. Ama o insanın korkuları var. Ama eylemi de var ha. Sizin aklınızda kim varsa eylemle geliyor. Aa, uyum, ahenk. Aa, çok güzel ya platonik aşıklar. Eğer aklınızda her kim varsa gerçekten bu insan sizin için doğru insan ve o da farkında, yani sizin farkınızda. Biraz korkuyor. Azıcık korkuları var. Hatta biraz fazla kalp korkusu var diyebilirim. Ama her ne hani korkaklık çalıştırsa da, her ne kadar böyle birazcık tırsak bir enerjiyle gelse de size eylemle geliyor. Aklınızdaki o platonik olduğunuz her kimse o da sizin farkınızda ve sizinle uyumlanmak istiyor. Size karşı bir eylem olacak, haberiniz olsun.
Ayın on yedili e, zamanlarına, işte saat on yedi olabilir veya bu ayın on yedisi olabilir. on yedili vadelere dikkat edin yani. O kadar uzun olacağını ben zannetmiyorum. Hani on yedisine falan filan da on yedili zamanlarda hani on yediye denk geldiğiniz anlara biraz daha dikkat edin. Hani on yedinin içinde geçtiği e, durumlara biraz daha dikkat edin. Çünkü eylem var. Ya bu kişiler de sizin farkınızda ve size bir eylem yapacaklar. O platonik olduğunuz, yani sizin platonik olduğunuzu düşündüğünüz ama o kişi de sizin farkınızda ve sizinle bakın uyumlanmak istiyor. Böyle bir çift olmak istiyor sizinle. Yani doğru insan o kişi de. Ayakları yere sağlam basan bir ilişki olacak. Hava kralı pratik, tarafsız, profesyonel, diplomatik demiş. Aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Hmm, siz birazcık kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi size şey eylemle gelecek. O gelince yani siz de ondan korkmayın. Hani siz de eğer ona duygularınız varsa o size açıldığı an siz de kendi duygularınızı ona ifade edin. Çünkü o kişi gerçek doğru bir kişi yani söyleyeyim. Siz onunla çok mutlu olursunuz platonikler. Aklınızdaki kişi her kimse. Burada ağırlığı kadın verdi, aklınızdaki kişiler ağırlıkta erkekler. Ama bu erkekler de ayakları yere sağlam basan adamlar söyleyeyim size. O yüzden duygularınızı sakın gizlemeyin. Yani ya işte o gelirse hani ben senden hoşlanıyorum, hani seninle bir ilişki başlatmak istiyorum falan gibi gelirse siz de yani naz falan yapmayın. Tamam azıcık naz yapın da yani kendi duygularınızı ama sakın ola ifade etmekten çekinmeyin. Hani görüyorsunuz onun size karşı bir ilgisi var. Siz de o ilgisine kibarca karşılık verin. Hani benim de senden e, bir hoşlantı duygularım var. Hani ben de seninle ilgileniyorum gibi ona hissettirmeniz gerekiyor. Bu kişi sizi hissetmek zorunda. Hissetmezse yoksa içine kapanır. Yani bir ilişki başlayacaksa da başlamayabilir. Çünkü bu kişi tarafsız geliyor size. Ve aynı şekilde sizden de tarafsız olmanızı bekliyor. Yani sakın ola bir hata yapmayın. Hani siz de ilginizi gayet normal kibar kibar gösterin. Yani kimse demiyor hani bu kişinin kucağına atlayın aman onunla işte aşkım canım cicimli olun falan. Hayır, her şey dozunda, yerli yerince, sadece tarafsız bir şekilde profesyonel olun. Ha bak burada da söylemiş, profesyonelce. Hani senin benden e, hoşlandığını biliyorum, ben de sana karşı boş değilim. Az öz yani. Konuşma esnasında geçirebilirsiniz. Çünkü neden biliyor musunuz? Ona duygularınızı ifade edin. Çünkü bu insan da geçmişte çok yara almış. Sizin aklınızdaki kişi her kimse o zamanda sizin gibi bir acı yaşamış. Bak siz de yaşamışsınız ama ha. Yani siz yaşamışsınız ki değnek kraliçesi verdi burada. Sonra burada dedi ki yani e, ben öldüm bittim zamanda geçmişte. Belki e, bir ay önce dörtlü vadelerde, belki dört yıllık bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Zamanda geçmişte biri sizin canınızı yakmış. Siz o yüzden bak şimdi tembelliğe vuruyorsunuz. Biri size gelse de olsa da olur, olmasa da olur havasındasınız. Bundan vazgeçin ha. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü Bakın bu kişiler de zamanında bir acı yemiş. Çok büyük bir acı yemiş. Çok büyük bir aşk acısı almış. Her taraftan maddi manevi almış. Yani bu adamı her taraftan sömürmüşler zamanında. Bu kişinin de kalbi kırık. Ama her ne pahasına olursa olsun bu kişi size dürüst geliyor. Bakın ruh kapısı. Hem kendi değerinin hem de sizin e, değerinizin farkında. Aa, yeniden doğmuş bu insan. Ay kıyamam. Ay ne olursunuz kızlar. Bu adam karşınıza gelince incitmeyin. Çünkü ağırlığı burada erkek olarak verdi. Sizi de kadın ağırlıkta verdi. Beni izleyenler kadın olsa gerek. Ama tabii kendi şeyinize göre alabilirsiniz. Ama burada benim gördüğüm e, sizler, beni izleyenler bir kadınsınız ve buradakiler de erkek olarak çıktı. Çoğunluk hani enerjide bu olduğu için bu çıktı. Ama siz erkekseniz erkek olarak kendinizce alın. Bu insan da bak zamanında çok darbe almış, ölmüş, bitmiş, mahvolmuş ama yeniden doğmuş. Ve kendinin çok değerli olmasını ve de değerli hissettirilecek, değer hani verebileceği bir ilişki istiyor. Bu insan doğru bir insan. Sakın incitmeyin. Hani siz de bakın aynı şekilde yara almışsınız. Sadece şunun için uyarıyorum sizi, sizde tembellik gördüğüm için. Çünkü bu insan yeniden doğup da küllerinden doğuyor. O acıların içinden yeniden ayağa kalkmaya çalışan bir insan. Ayağa kalkmış, yeniden doğmuş. Bu yüzden de hani size gelirken istiyor ki hani siz de ona karşı tarafsız olun, profesyonel olun. Hani kırmayın, incitmeyin. Hani siz de o yüzden kırılmazsınız, incitilmezsiniz. Yani alma verme dengesini korursanız, hani aldığınız kadar verir, verdiğiniz kadar alırsanız ilişkilerinizde hiçbir sorun yaşamazsınız. Bu alma verme dengesi çok önemli. Hayatınızın her alanında uygulayın. Birinden bir şey izleyip öğrendiyseniz, mesela benim kanalımı izliyorsun veya başka arkadaşlarımın. Yani bir beğeni, bir yorum yapın. Orada çünkü aldığınızın karşılığını, hakkını verin. İlahi adalet böyle çalışıyor çünkü. Siz hani aldığınızın karşılığını vermezseniz yani hayat da sizden bunun fazlasını katı katı alır böyle. Yani siz hani kaşıkla e, çalarsınız, evren de sizden kepçeyle götürür. O yüzden yani alma verme dengesini hem ilişkimizde, hem işimizde, hem hayatımızda, hem bütün e, arkadaşlık ilişkilerimizde de olsa bütün yaşadığımız alanlarda bunu korumamız lazım. Alma verme dengesi çok önemli. Ee, burada da o yüzden yani aldığınız kadar verin, verdiğiniz kadar alın. Dengeyi koruyun. Yani burada da size ne dedi zaten? Ee, aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Yani yapamıyorsanız birinden tavsiye alın. Yani zamanda yediğiniz acılar, darbelerden ötürü yapamam diyorsanız, çünkü tembellik gördüm size. Birinden tavsiye alın, ne yapmalıyım deyin. Bu kişi hani hani bir başka kişinin yorumunu alın. Sence bu kişi nasıl falan diye böyle. Bir başkasının yorumunu alın. O size söyleyecektir. Çünkü burada diyor profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele yani. Bu insan hemen kötüdür deme, hemen bu insan iyidir de deme yani. Yaftalama hemen. Hemen bir kalıba sokma. İlkin bir bak, tartış, bu insan doğru insan ama senin yapacağın en ufacık bir dengesizlik, en ufacık bir alma verme dengesindeki bozukluk bu insanın karakterini de değiştirebilir. Bunu, bu değil yani, başkaları da olsa her daim aldığınız kadar vermeye, verdiğiniz kadar da almaya dikkat edin.
En son bakalım ne olacak? Hava beşlisi. Akıllıca olmayan bir karar. Bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Ha bak size burada uyarı verdi. Siz, çünkü ben de burada tembellik gördüm ama bu insan da dürüst geliyor size. O da acı yaşamış ama o yeniden ayağa kalkmış. Yani ayağı da her ne kadar yeni kalksa da biraz içinde acısı, kalp kırıklıkları var. Yani bu insan size gelince onu terslemeyin, incitmeyin. Aynı şekilde siz de kendinizi incittirmeyin tabii ki. O yüzden burada diyor ki yani akılcı olmayan bir karar verebilirsin. Bu insan doğru insan ama sen dersin ki ola ki aa yanlışmış falan. Ve bir konuşursun, bir şey sana bir ters gelir, bir ters bir hareket gibi gelir. Yani yanlış bir olaya sebebiyet verirsin. Yani bu insan hakkındaki hayırlı doğru insandır. Sen ona elindeki fırsatı kaybedebilirsin. Burada diyor ki akıllıca olmayan bir karar. Bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir. Yani size ben şu uyarıyı aldım açık ve net. Hani geçmişte canınız yandı diye her insana da aynı şekilde aynı gözle bakmayın yani. Hani geçmişteki canımı yaktı, bu da canımı yakar, bu da beni incitir, bu da beni kırar diye. Yani sert bir e, hislerle, sert enerjilerle başlamayın. Güzel, kibar, arkadaşça. Yani alma verme dengesini koruyarak, kendi sınırlarınızı koruyarak, tabii karşının da sınırını koruyarak. Yani ona göre davranın, ona göre hal ve hareketler, söz, eylem içerisinde olun. Çünkü burada bir karar alıyorsunuz. Yani bu verdiğiniz karar iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bu sizin elinizde. Bakın buradaki e, adamın hani düşmanları var, düşmanlıklar diyor yani. Ben şöyle algıladım. Yani bu adama karşı düşmanlık enerjisi çalıştırmayın. Çünkü o da zamanında e, acılardan geçmiş. Bir dönüşüm olmuş. Yani sizde de onda da bir dönüşüm olmuş. O yüzden yani e, böyle bir dönüşüm yaşayan insanın da yani kötü olabileceğini düşünmeyin. Her ne olursa olsun bu insanı bir iyice tanıyın, ona göre karar verin. Çünkü hani dediğim gibi o insanın zamanla çok düşmanlıklara maruz kalmış. Bakın elinde kılıcı savaşmış. Savaştan çıkmış ama yeniden doğmuş, o şekilde gelmiş. O yüzden e, bu insan dönüştüğü için kesinlikle aklınızda bir şüphe kalmasın. Tabii ki yine de alma verme dengesini koruyarak ona göre bir ilişki, bir hayat, yani bir karar ona göre alır yaşarsınız. Yani umarım her şey sizin ve sizin evrenin ve bütün hayrına olur. Siz nasıl istiyorsanız her şey o şekilde olur. Yani insanlara e, ön yargıyla yaklaşmak yerine bence bir fırsat verin, onları bir tanıyın derim. Sizleri çok sevdiğimi bir an olsun unutmayın. Sizler benim için değerlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.